Malatya'da Asurlar sitesindeki bir yıllık lüks dairelerin yıkılma anını görmüşsünüzdür belki de. Sadece onlar da değil, birçok yeni apartman bu depremde yıkılmış ve bu apartmanların da satılmalarında depremde şöyle dayanıklıyız, şöyle güçlüyüz tarzı kampanyaları da vardı. Bu müteahhitler bunların nasıl reklamını yapabiliyor? Bir bunu öğrenmek gerekiyor ve yanlış bilmiyorsam da bu binaların deprem dayanıklılık testinden geçmesi gerekiyor. Tabii ki yanlış bilmiyorsam. Eğer böyle bir şey varsa, böyle bir test yapılabiliyorsa, bu yeni yapılıp da onay alıp üstüne reklam yapıp ve sonrasında bu depremde yıkılan binalara kimler onay verdi? Bu kişileri ayrı yargılamak gerekiyor, müteahhiti ayrı yargılamak gerekiyor. Maalesef Türkiye'de AK Parti sayesinde müteahhitlerin önü çok açıldı. Belki de bunun içinde rüşvet kültürünün yaygınlaşması da olabilir. İyi bir rüşvetle sana açılmayacak bir kapı yok. Ve büyük ihtimal bu rüşvet dayanıklılık testinde de binayı dayanıklı hale getirmekten çok daha ucuza geliyordur. Bir tane badem bıyıklının onay vermesine bakar büyük ihtimalle zaten. Bir arkadaşımın Malatya'da 2 yıllık mı 3 yıllık mı ne yeni apartmanları yıkıldı. Lüks diye satılıyordu bir de bunlar yani. Bayağı da para alıyorlardı böyle. O zamanın şartıyla milyonlarca para ediyordu. Mesela o müteahhitlere ne olacak? Önceki olaylardaki gibi bazılarını bir gözaltına alacaklar, bazılarını bir sene sonra salacaklar. Böyle bir şey mi ilerleyecek? O zaman biz suç işlemek için müteahhit olalım oğlum, ne güzel bir sistem oluşturmuşsunuz. Türkiye bir deprem bölgesi. Şiddetli depremler sürekli oluyor. Bu konuda rüşvet alan memuru, müteahhiti, işin nasıl çalıştığını anlayıp ortada bir suç işlendiğini bilip de ses çıkarmayan o işçiyi, hepsini cinayet veya cinayete teşebbüsten yargılanması gerekiyor. Maalesef biz de bazı konularda bazı insanlar etik yollarla insaniyetle eğitilebilecek durumda değiller. Bunlara korkuyu vermen gerekiyor ki işlerini doğru yapabilsinler. Son yıllarda gördüğümüz her olayda neredeyse bu çok güzel bir örnek veriyor bize. İskandinav modelinde yargılama falan olmaz bizde maalesef. Bazı bölgelerde olabilir. İşte paraya o kadar taptıkları için saygı, insan hayatına sevgi, bunlar hiç yok bunlarda. Çok sinirli olduğum için doğru dürüst cümleler de kuramayabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Sırf bu müteahhitlerin biraz daha fazla para kazanmaları için yaptıkları şeylere bak ya. Müteahhitlik dediğin artık bu ülkenin kara lekesi olan mesleklerden birine girmeye başladı. İşini doğru yapan kişi bulabilmek o kadar az ki. Neredeyse hepsi ulan ne yapsam da biraz daha fazla kar etsem. Bunun kafasına girdiler. Lan işini iyi yapsan daha fazla kazanacaksın. Bunu düşünemiyorlar da. Şu an o bölgede binası sağlam olan müteahhitin direkt reklamı yapılır. Böyle yükselen müteahhitler var. Ağaoğlu mesela. Maalesef bizde köylü kurnazlığı diye bir şey var. 3-5 kuruşun hesabını yaparlar. Oralardan çakallığa girerler. Daha çok batarlar. Her iş modelinde vardır bu. O müteahhitleri tek tek yakalayıp, birincisi zaten yurt dışı yasağı getirilmesi gerekiyor hepsine. Müteahhitlerin hepsinin katılımı zorunlu.
Davalarda yargılanmaları gerekiyor. Toplumun o müteahhitlerin çocuklarına, eşlerine o binaların yıkılışlarını seyrettirmesi gerekiyor. Bakın senin baban şöyle, bakın senin anan böyle, sen bunların çocuğusun diye utandırmaları gerekiyor. Oğlum yeni bina ya, bir senelik bina. Bak bazılarını yine aşağı yukarı anlayabiliyorum. O zamanki yönetmelikler öyle değildi çünkü. 40 yıllık bina. 99 depreminden sonra binalara yeni bir yönetmelik çıkartıldı. Metreküp başına düşen kilo demir hesabı gibi, işte betonun dayanıklılığı üzerine gibi. Onlardan önce olduğu için o binaların bazılarının yıkılmasını anlayabiliyorum. 2000 sonrası yapılan binalarda ise buna affım yok benim asla. Daha da beterleri var bir de. Bir tane kadın tweet atmıştı. Bak o tweet'i de zamanında okumuştum. Bundan 2 ya da 3 sene öncesinde. Bu apartmanların birinci katındaki dükkanlar var ya. Bu dükkanlar bölge açabilmek için kirişleri kesiyorlar. Ya Malatya'da olması gerekiyor ya da Adıyaman'da olması gerekiyor. Kadın zamanında bundan bir şikayet ediyor. Toplum olarak tabii ki bunu ciddiye almıyoruz. Devlet yetkilileri ciddiye almıyor. Dünkü depremde o bina da yıkılmış. Sırf ne için? Alttaki o dükkan sahibinin kirişi kesmesi yüzünden. O kişi de cinayetle yargılanması gerekiyor. Ya gerekirse hapis sayısını yükseltin. Bu insanların toplum içine girmemesi gerekiyor. Bunlar ilk bakışta küçük detaylar gibi olsa da çok büyük suçların ön ayaklarıdır aslında. Ki burada podcast'te konuşuyorum. Biraz daha iyimser bir şekilde konuşuyorum. Yoksa ihtar yiyoruz. Normalde bu insanlara neler yapmak istediğimi bir bilseniz. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Depremden etkilenen arkadaşlara büyük geçmiş olsun. Bugün daha da podcastler gelecek.